Günaydın, günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün çok yoruldum. Yani biyoloji çalışmak o kadar zor ki. <laughs> Ya bitki biyolojisi. Dilim bile dönmüyor artık. Bitki biyolojisi çalışmak benim için o kadar zordu ki. Böyle bilgilere bakıyorum falan diyorum ki. Ben geçen yıl bitki biyolojisi çalışmadım mı ya diyorum. Halbuki çalıştım. Sınavdan da 98 mi ne aldım. Ama böyle hani her şeyi bir insan nasıl unutabilir ya? Neyse sıfırdan başlamış gibi oldum. Ki güzel oldu bence. Her şeyle tekrar etmiş oldum. Yani hiçbir bilgi atlamamaya çalıştım. Neyse. Eşkenar üçgen çalıştım. Eşkenar üçgenden de nefret ediyorum bu arada. Bu kadar kolay bir konuyu... Ya şu videoda 20 tane, 21 tane şey var, soru var. 4 tanesi boş bende. Çok sinir oldum kendime. Neyse bitkisel doku. 7 videoda burada vardı. Onları izledim. Sonra. Şimdi. Şuradan yapamadığım soruları göstereyim. Kameram odaklarsa. Evet. Şu 2. Şu 1. Sonra burada yok. Şu var. Bir de şu var. Bir de öğreniyorum yorumlar. Hani şu gelişiyorum hadi. Ha şu da gelişiyorum. Tamam 2 2. Neyse böyle güzel de. Geliştiriyorum kendimi. Bunu geçen yıl vardı işte. Şuralarını çözmüşüm. Buradan başladım. Şöyle ben dün yazı ve noktalama çalıştım. Hatta ses bilgisi de çalıştım. İşte onların sorularını bugün de çözdüm. Dün de 3, 4, 5'ten çözdüm. Sarmal 8'e kadar geldim. Aslında bunu da bitirecektim. Bölümü bitirecektim direkt. Dedim ki şu an elimde başka Türkçe kaynağım yok. Şey olarak dil bilgisi falan çözebileceğim. Diğer taraftan da bittiği için bu yarına kalsın dedim. En azından tekrar etmiş gibi olurum dedim. Sonra şöyle şimdi bunu göstermeden önce bu 4 dörtlük TYT'si. Ben sarmal biyolojinin notlarını çıkarttım. Buradan tekrar ettim. Ya şey çözmek, soru çözmek falan zor gelmiyor arkadaşlar. Ama biyolojide konu tekrar etmek, böyle oturup sayfa sayfa yazı okumak çok zor geliyor bana. Bir de hani önemli yerleri tekrar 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 okuyorsunuz. Çok sıkılıyorum. Ama en sevdiğim ders de biyoloji galiba. <laughs> Yani hiçbir dersi sevmiyorum açıktı galiba cümle. Neyse. Çok konuşasım var. Kusura bakmayın şimdiden. Biyoloji. Şuradan iki test yaptım. Zaten iki test kalmıştı. Sonra buranın iki testini yaptım. Şurada şu yanlış. O da dikkatimden kaçmış hani. Dikkat etmemişim mi diyecektim. Dikkatimden kaçmışım diyecektim. Bilemedim. Sonra karbonhidratlar, yağlar, proteinler. İki test de buradan. Yani ön tarafını temizlemiş olduğum kitabın. Sonra enzimler, vitaminler, hormonlar. Buradan da 3 test çözdüm. 4. testini bıraktım. Aslında devam edecektim. Bitirecektim burayı da. Ama o kadar fazla geldi ki artık gerçekten bitki biyolojisi çalışmak beni çok yordu. Çünkü ben hocanın notunu kendim 3 defa okudum. Bir kere de bütün videoları izledim ve sabahtan beri hani bütün aramda Yani dersi bırakayım dediğim anda hadi bir daha okuyayım, hadi bir daha okuyayım, bir aklımda kalsın falan diye bir uğraşa girdim. Aklımda kaldım diye sorarsanız bazı yerler kaldı, evet. Yani 120, 110 soru çözdüm. 6 tane boşum var. Onu da gösteririm şimdi birazdan. Şey yazmak için sayıları falan şey yaptım. Saydım hani kaç boşum kaç yanlışım var. Sonra bu da puandan çözdüm bitki biyolojisini. Bunda da 48 sayfa bu kitapçık normalde. Şöyle. Çok sıcak hava. Şurada en sonunda canlılar ve çevre var. Şuradan 40. sayfasından sonra. Burayı çözmedim. Hani burayı da çalışırım nasıl olsa diye. Onun dışında fasikülü de bitirmiş oldum. Şöyle yapamadıklarımı da göstereyim hem. Şu. Ya şekilleri anlayamadım başta. Ama sonra şey yapıyorsunuz, açılıyorsunuz gittikçe. Mesela sonra geri döndüm baktığımda biraz daha iyi, hani en azından şıklara indirgeyebildim soruları. Ama yine de yapamadım olarak kaldı onlar. Sonra şu. Mesela bu da çok kolay bir soruymuş hani. Ama bazen böyle basiretiniz bağlanıyor. Bir şeyleri anlayamıyorsunuz. Öyle bir anıma denk geldi herhalde. Burası da böyleydi. Totalde de 8 saat 40 dakika çalıştım. Sizin gününüz nasıldı? Yarın görüşmek üzere.